İki tane şüpheli şahıs öncelikle B bloğuna giriyor. Kapı şifresini bilmiyorlar. Kargocu geliyor. Şifreyi girer girerken de görüyorlar. Haliyle içeri o şekilde giriyorlar. Yaklaşık on beş yirmi dakika sitenin B bloğunda oyalanıyorlar. Sonrasında A bloğa giriyorlar. Bunların taktiği şu şekilde: kapıyı tıklatıyorlar, zile basıyorlar. Açan olmazsa şanslarını deniyorlar. Adalet olmayan bir yerde anca insanlar bu şekilde gündüz vakti elini kolunu sallaya sallaya girip ev, insanların evlerine çıkabilir. Çünkü neden? Bir caydırıcı cezası yok. En azından onu da almasalar bile yakalanmalarını istiyorum. Üzerinden beş gün geçti.
Afyonkarahisar'da Selçuklu Mahallesi'ni mesken tutan kimliği belirsiz iki kadın hırsız misafirliğe gelir gibi gelerek güvenlik kameralarına rağmen bu iki apartmana giriş yapıyor.
on beş Ocak saat on iki elli sularında iki tane şüpheli şahıs öncelikle B bloğuna giriyor. Kapı şifresini bilmiyorlar. Kargocu geliyor. Şifreyi girer girerken de görüyorlar. Haliyle içeri o şekilde giriyorlar. Yaklaşık on beş yirmi dakika sitenin B bloğunda oyalanıyorlar. Sonrasında A bloğa giriyorlar. Başta ben onların içeri girdiğinde dairemde oturuyordum. Öncelikle karşı komşuya giriyorlar. Onlar karşı komşudayken muhtemelen ben çıkıyorum. Sonrasında görüntülerde de zaten var. Ben çıkarken bir tanesi beni izliyor. Gittiğimden emin oluyor. Ondan sonra benim daireme de giriyorlar. Bunların taktiği şu şekilde: kapıyı tıklatıyorlar, zile basıyorlar. Açan olmazsa şanslarını deniyorlar. O yüzden vatandaşlarımıza da kapılarını artık kaç kilit varsa hepsini kilitlemelerini rica ediyorum. Çünkü baş, kendi başlarına da gelebilir.
Hırsızların taktiği şu: binaya giriş yaptıktan sonra kapıları tek tek tıklatıyorlar. Dolu olan kapılar olursa yanlışlıkla geldik diyorlar. Boş olan kapıları da tıklattıktan sonra belli bir süre bekliyorlar ve boş olduklarını anlayınca mahalle sakinlerinin tahminlerine göre kilitli olmayan kapıları kartla açarak içeriye giriş yapıyorlar.
Sonrasında benim haberim olmuyor. O kadar temiz çalışıyorlar ki hırsız girdiğinden şüphelenmiyorum açıkçası. Karşı komşum dairemin ziline basıyor ve diyor ki bize hırsız girdi. Ben de diyorum geçmiş olsun falan. Hani bizde bir şey yok. Sonra bir bakıyorum ziynet eşyaları gitmiş eşimin. Böylelikle fark etmiş oluyoruz. Tabii sonrasında güvenlik güçlerine haber veriyoruz. Onlar geliyor. Parmak izi falan bulunuyor. Üzerinden beş gün geçmiş bulunmakta ve kamera kayıtlarında da çok net bir şekilde yüzlerinin an be an belli olmasından mütevellit daha bulunamamış durumdalar. Yani başımıza bir şey gelseydi de bu şekilde mi olacaktı? Allah korusun içeride eşim olsaydı veyahut da çoluğumuzun çocuğumuzun başına bir şey gelseydi yine bu kadar geç mi tecelli edecekti adalet? O yüzden şüpheliyim açıkçası.
Hırsızlar önce B bloğa girmeye çalışıyorlar. Arkamda gördüğünüz binaya giriş yapmaya çalışıyorlar. Ama kapının şifresini bilmedikleri için kapıyı açamıyorlar. Arkasından bir kargocu geliyor. Kargocu kapının şifresini açıyor ve hırsızlar da kargocunun arkasından Binaya giriş yapıyorlar. Bu binada yirmi dakika kadar oyalandıktan sonra arkamda görmüş olduğunuz A bloğa giriyorlar ve A blokta da şifreler aynı olduğu için rahatça kapıyı açarak içeriye giriş yapıyorlar.
Buralarda çok oluyormuş bu vaka. Yani polis geldiğinde bize söylediği bu şekilde. Yani Uşak'tan, Manisa'dan geliyorlar. Özellikle Selçuklu Mahallesi'ni seçiyorlar. Çünkü burası memur mahallesi, atıyorum çalışan kesim. Bir de öğle arasında geliyorlar. Yani saat on iki ellide geliyorlar. Özellikle burayı seçtikleri ve gittikleri bir atıyorum parmak izi bırakmadıkları takdirde veyahut da kamera kayıtlarında bir araca binmedikleri takdirde, plakasının tespit edilemediği takdirde de bulunmasının zor olduğunu bana söylediler. Ama kamerada, yani güvenlik kamerasında da iki tane şüphelinin yüzü de çok net bir şekilde kamera kayıtlarında mevcut. Şimdi benim sormak istediğim soru şu. Halk olarak hepimiz polise yani bir sempatiyle bakarız. E şimdi başımıza gelmediği müddetçe de polisle pek irtibat halinde olmayan vatan-, vatandaşlarız yani bizler de. Başımıza bir iş gelseydi de bulunamayacak mıydı bu faili meçhul? Yani bir, bir cinayet işlenseydi Allah korusun bulunamayacak mıydı? Benim yani sormak istediğim tek soru bu. Daha başka birilerinin canı yanmasın, başka dairelere girmesin, milletin emeklerinin hani boşa çıkmasın, emek hırsızları bulunsun, adalet teslim olunsun, cezaları çekilsin. Kaybımın geri gelmeyeceğinin de ben farkındayım ama en azından başkalarının başına gelmesin diyorum.
Kadir Bey her gün evden giderken kilitlediği kapısını o gün kilitlememiş ve hırsızlar Kadir Bey'in apartmanın içinden gidişini takip ederek hem Kadir Bey'in hem de karşı komşusunun iki yüz elli bin T L'ye yakın ziynet eşyalarını çalmışlar.
Benim tahmini yüz bine, yüz bin lira falan bir kaybım var. Karşı komşumun da aynı şekilde. Yani onu da yüz elli bin falan tutuyor. Yüzüklerimize varasıya kadar almışlar. Eşim işe giderken hani kaybetmeyin falan diye tek taş yüzüğünü komodinin çekmecesine koymuştu. Hani o da gitmiş. Benim alyansım da ben aynı şekilde o da gitmiş. Spor diye çıkmıştım, takmamıştım yüzüğümü. Bunlarda şey duygusu yok. Bir utan, utanma yok. Kamera kayıtlarında da gör, belli zaten. Yani ka- elini kolunu sallaya sallaya giriyorlar. Elini kolunu sallaya sallaya çıkıyorlar yine aynı şekilde. Üst kat komşumuz yüzünü an be an gör-, görmüş. Kapıyı tıklatmışlar. Ee, sonrasında açmış. Görmüş yüzünü. Robot resim çizmeye falan emniyete çağırdılar. Ama robot resimle bulacaklar şüphelileri. Ama görüntüde, videoda görüntüleri an be an, yani yüzleri belli olan kişileri o şekilde bulamayacaklar. Yani bu nasıl bir mantık ben çözemedim yani. Adalet olmayan bir yerde anca insanlar bu şekilde gündüz vakti elini kolunu sallaya sallaya girip ev, insanların evlerine çıkabilir. Çünkü neden? Bir caydırıcı cezası yok. En azından caydırıcı cezalar almalarını istiyorum. En azından onu da almasalar bile yakalanmalarını istiyorum. Üzerinden beş gün geçti.
Mağdur olan Kadir Bey ve komşusu ihbar etmelerinin üzerinden beş gün geçmiş olmasına rağmen hiçbir gelişme yaşanmadığını söyleyerek bir an önce hırsız kadınların bulunmasını istiyor.